Gelin nasıl çıkacak?
Geldi geldi.
Nerede ya? Usta görüyor musun?
Burada yakın geldi.
Oğuz.
Sen in o zaman.
Tamam ışığı çekiyorum. Dikkat et kopmasın.
Gel Semih.
Kapat. Gel. Gel gel.
Düşmesin, dikkat etsin, düşmesin.
Görebiliyor musun?
Vay kardeşim benim. Nasıl girdin oraya sen?
Düşme.
Tekrardan selam aleyküm.
Teyzen abi.
Ne yapıyorsun? Gel hadi. Hadi gel. Bak çok terlemişsin orada. Nefessiz de kalmışsın. Canına kastın mı var kendini attın oraya?
Vallahi gebersem de kurtulsam.
Değer mi yani şimdi?
Değer abi.
Değmez kardeşim hadi. Hadi gel. Hadi canım. Hadi bir nefeste kendini selle burada rahat nefes alasın. Orası dar. Çok güzel, çok güzel. Hadi çok güzel. Tamam. Bir tık kaldı hadi kaldı hadi bir tık kaldı.
Ters dönebilir misin?
Abi ters döneceğim ya.
Dönebilir misin işte?
Bizim yapacağımız bir şey var mı?
Bırak abi sen.
Tamam. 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 Ha. Tamam. Kendini zedeleme zaten. Yavaş, yavaş. Hadi kardeş yavaş. Hadi. Hadi aslanım. Bir tık kaldı hadi. Gel. Gel şurada da bir yüzünü yıka bakayım. Gel. Hadi. Şurada bir yüzünü yıka gel. Çok terledim hadi. Yıka bir yüzünü.